Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar ciddi anlamda Bitcoin'de haftalıkta sadece stokastik R S I'ye baktığımız zaman ve bunu yorumlayacağımız zaman kötü bir tabloyla karşı karşıya olduğumuzu belirtmek isterim sizlere. Neden? Çünkü haftalık bazda bir sat sinyaline gidiyor farkındaysanız. Mavi çizgimiz turuncu çizgimizi yukarıdan aşağı doğru kesiyor ve bu hiçbir şekilde hiç yanıltmamış, özellikle haftalık bazda. Bakın burada tam şu noktada sat sinyali geldi. Sonrasında bu kadarlık bir düşüş geldi. Sonrasında burada geldi. Tam şu noktada geldi. Bu noktada geldi. Düştü, düştü. Şu anda da bir haftalık bazda sat sinyalini hazırlanıyor stokastik R S I. Bunun fake olarak çalışma ihtimali var mı derseniz arkadaşlar, tabii ki de piyasamızda her şey mümkün açık söylemek gerekirse. Ama bizim eğer ki bu sat sinyali çalışacaksa dediğim gibi hiç yoktan yirmi günlük hareketli ortalamamızı denememiz lazım. Yani burası da yirmi yedi bin yüz kırk beş bin dolarlardan geçiyor şu anlık. Bu öbür hafta kapanışıyla birlikte yirmi beş bin sekiz yüzlerden yirmi altı bin dolarlardan geçebilir. Ayrıca zaten günlük bazda baktığımız zaman bizim burada bir direncimiz var. O direncimiz neresi oluyor? yirmi altı bin sekiz yüz bandı. Fakat günlük bazda da arkadaşlar bir al sinyali var. Şurada yakılmış bir al sinyali var. Daha bunun yükselişini yaşamadık. Bu yüzden şöyle bir şey söyleyeceğim size. Kısa vadede yön yukarı olabilir. Yani tekrardan yirmi beş bin dolarlara dediğim gibi yirmi günlük hareketli ortalamayı deneyebiliriz. Fakat ondan sonrasında bir düşüş daha gelebilir. Onu o zaman yine yorumlayacağız. Şu an belki de erken konuşuyorum ama haftalık bazda bu sinyaller hiç yanıltmamış arkadaşlar. Belki de şuradaki gibi çalışacak. Ara bir düzeltme olacak. Çekileceğiz arkadaşlar on dokuz bin dolarlara, on sekiz bin dolarlara. Sonrasında yukarı doğru gideceğiz. Yani ben size hep şunu anlatıyordum. Bitcoin hep dipten dönüyor. Eğer ki burası dibimizse arkadaşlar tekrardan buraya gelip altında ufak şöyle ekümüle olup buradan sert bir şekilde dönmemiz lazım aman vermeden. Yani buradan aman vermeden bir yükselişi yaşayabiliriz. Eğer ki bu düşüş senaryosunu konuşacaksak bu noktaya gelip bu kırmızı çizgimize veyahut da on sekiz bin sekiz yüz dolar seviyesine gelip şu iki noktaya gelip buralardan dönüşlerin olduğunu görmemiz lazım. Bu durum ciddi anlamda altcoin'leri ezebilir. Fakat nasıl ezebilir? Bitcoin dominansımızı yükseltirse tekrardan bu düşüş olursa elli seviyelerine kadar altcoin'lerde tekrardan yüzde kırk, yüzde otuz düşüşler görürüz.
Bitcoin dominans yükselirken Bitcoin'in düştüğü için bu düşüşleri görürüz. Bilginiz olsun. Yani aslına baktığım zaman şu an altcoin'lerin fiyatına baktığım zaman daha ne kadar çok düşebilir diyorum içimden. Ve altcoin'lere bakarak bu piyasanın dip yaptığını az çok anlayabiliyorum. Benim sizlere her zaman söylediğim bir şey var. Öyle ya da böyle bu yükselişi göreceğiz arkadaşlar. Ama bu yükselişi ciddi anlamda şu an bir trendimiz var. Yükselen trendimiz var. Gördüğünüz üzere buraya zaten tutunuyoruz. Bitcoin hep dipten kalkmış arkadaşlar. Yani hiç yukarıdan yukarıya veyahut da bir yükselen trend oluşturarak kalkmamış. Belki de bu şekilde kalkacak bu sefer. Hep dipten kalkmış. Dipten kalkmış derken neyi kastediyorum? Hemen anlatayım sizlere. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz altmış beş bin dolar tepemizi vurduktan sonra yirmi sekiz bin dolarlara iğne atıyoruz. kırk bin dolar arasında gidip geliyoruz. Farkındaysanız arkadaşlar bakın Bitcoin buradan gidiyor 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 gidiyor. Buradan rediyor. Gidip buradan direkt altmış beş bin dolarları görmüyor. Önce buradaki dip noktasına, yani burayı test ettikten sonra arkadaşlar trenin kalktığı yere test ediyor. Buraya test etmeden kalkmıyor farkındaysanız. Sonrasında arkadaşlar gördüğünüz gibi şu çizgimize bak, birinci temasımızı yapıyor, yükseliyor. Ondan sonrasında bir daha düşüyor. Oraya temas yapmadığı için fake bir yükseliş. Sonra yine milimetrik bir temas, cılız bir yükseliş. Sonra asıl teması yapıyor ve yükselmeye karar veriyor. Sonrasında altmış beş bin dolara gidiyoruz, bir daha çöküyoruz. Aynı yere. Ne oluyor? Biz buradan demek ki destek alıyoruz. Tren hep buradan kalkıyor. Gelip arkadaşlar grafik şöyleyken böyle gitmiyor yani. kırk üç bin dolarken gidip A T H'ını kırmıyor. Gerekli yerine testini yapıyor ve sonrasında yükselişine devam ediyor. Yani gerekli yeri bu bulunduğumuz ortamda iki bin yirmi bir yılı içinde yirmi sekiz bin dolarlarmış. Sonrasında geliyor buraya bir temas gerçekleştiriyor, yükseliyor. Alanda sıkışıyor. Yani yukarı aşağı, yukarı aşağı hareketlerini sergiliyor. Sonrasında gene görüyor kırk bin dolara, gene buraya temas yapıyor. Trenin kalktığı yer, bak dikkatinizi çekerim, iki yer aynı. Sonra kalkıyormuş gibi yapıyor. Çok narin bir şekilde, yavaş bir şekilde düşüyor ve sonrasında fake out mumu ile birlikte dip noktamızdan kalkıyoruz. Yani yirmi dokuz bin ve yirmi sekiz bin dolarlara test ettikten sonra kalkıyoruz. Gidip buradan otuz altı bin dolardan kalkmıyoruz. Buraya test ederek kalkıyoruz. Anladınız mı? Bu yüzden geçmişteki analizimizde bu olay dipten kalkacak, bu olay dipten kalkacak diyordum. Ve dipten de kalkması lazım. Sonrasında buradan zaten biliyorsunuz altmış dokuz bin dolara gidiyor. Ondan öncesinde arkadaşlar burada yirmi bin doları görüyoruz. Ve bu yirmi bin dolarlar kırıldıktan sonra geliyor burada üç bin yüz elli dolarlara temas ediyor. Farkındaysanız arkadaşlar burada biraz ekümüle oluyor. Sonrasında boğaya giriyor. Yani on dört bin dolarlara içeri alma evresi. Aynı bizim yirmi sekizden altmış dokuz bin dolarlara gittiğimiz evre gibi. Sonrasında geliyor arkadaşlar bir daha gidip beş bin dolardan A T H kırmıyoruz veyahut da boğa sezonuna girmiyoruz. Tekrardan üç bin sekiz yüz dolarlara, üç bin sekiz yüz elli dolarlar test edip sonrasında buradan tren kalkıyor. Yani gidip ondan sonrasında A T H'ımızı kırıyoruz. Yani burada toparlamak gerekirse şu an bulunduğumuz konumda evet bir yükselen trend var. Belki de bu şekilde yükselecek yavaş bir biçimde. Sonrasında direkt sırası geldiği gibi çıkacak. Aynı burada olduğu gibi yavaş bir biçimde sonrasında yükseleceğiz. Veyahut da gideceğiz arkadaşlar. Burada ekümüle oluyoruz. Belli olmaz. Şu iki alanda ekümüle oluyoruz. Bu iki noktaya düşeceğiz arkadaşlar. Bu noktaya on yedi bin altı yüz dolar seviyesi veyahut da on sekiz bin sekiz yüz dolar seviyesi. Ondan sonrasında buradan tren kalkacak. Aynı bu şekilde yeşil mumları atacağız ve yedi sekiz gün içinde buraya temas ettikten sonra yükseleceğiz. Benim ikinci teorim ise arkadaşlar, bu bizim gördüğümüz kırmızı mum görüyorsunuz değil mi? Dolu bir mum. Bu benim gözümde fake out mumu, yani yukarı dönüş sinyali. Ve biz yaklaşık arkadaşlar kaç günden beri bu noktayı iyi tutuyoruz. Burası burada da destek olarak çalışmış, burada da çalışmış, burada da çalışmış. Bu yüzden bizim yirmi bin sekiz yüz dolarları kırmamamız lazım. yirmi bin sekiz yüz dolarları kırdığımız dünyada bizi yirmi bin yüz kırk iki seviyesi bekler. yirmi bin dolarların altına da stop olmakta fayda var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu yüzden bir fake out atılacaksa, ciddi anlamda inandırmadan dönülecekse o kadar on bin dolar, beş bin dolar, on üç bin dolar bekleyenler varken arkadaşlar ben olsam bu on sekiz bin dolarları gösteririm. Çok yavaş bir biçimde, çünkü o anda insan psikolojisi der ki on beş bin dolar geliyor, on üç bin dolar geliyor. Salak mısın, boşalt, alırım oradan der. Ondan sonrasında boşaltır, piyasa döner. Bunu bence yaşatmaları lazım. Zaten şu an onları yaşatıyorlar. Mesela bunu Helium'dan örnek vereceğim. Helium arkadaşlar dibini kırıyor. Şuradaki dibini kırıyor. altı nokta elli dört seviyesi. Bütün altcoin'ler dibini kırmış gibi yapıyor. Aslında diyor ki sana ben dibimi kırdım, bir alt desteğe düşeceğim. Nereye? beş sıfır beşe. Adam burada satıyor, sonrasında yükseliyor. Bunları da yaşayacaksınız. Bunlar zaten şu an yaşanıyor. Tamamen bir trenden atma politikası izleniyor şu an. Çünkü ben bir yükselişin geleceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz benim düşüncelerimi. yirmi sekiz otuz geçilirse ciddi anlamda kendimizi otuz sekiz kırk bin dolarlarda bulabiliriz. Bütün senaryoları anlattım sizlere elimden geldiğince. Stokastik R S I'mizde önemli bir nokta vardı haftalık bazda. E, şu an bir sat sinyaline gidiyor. Bu sat sinyaliyle birlikte tekrardan on sekiz bin dolar seviyesini görebiliriz haftalık bazda. Fakat ben bu haftalık bazdaki mumlara baktığım zaman arkadaşlar bir yükseliş trendi var burada gördüğünüz gibi ve bunun üstünde tutunuyoruz. Hiç yoktan arkadaşlar bizim yükselmemiz lazım. Bu fake olarak çalıştığını görebiliriz. Aynı şekilde aylık bazda baktığımız zaman Aylık bazda da bir alım sinyali var. Şimdi hangisine inanacağız? Haftalık bazdakine mi yoksa aylık bazdakine mi? Bence bize aylık bazdaki baktığımız grafik orta vadede daha doğru sonuçları gösterecektir diye düşünüyorum. Bu yüzden arkadaşlar toparlamak gerekirse on yedi bin sekiz yüz dolarlara kadar düşüşler doğal karşılanabilir ve o noktaya temas ettiğimiz dünyada yüzde bir bile olsa yüzde beş bile olsa yükseleceğimizi düşünüyorum ve yakın bir zamanda yıl sonuna doğru iki bin yirmi üç ilk çeyreğine kadar bir boğa sezonuna girip altcoin'lerin yüzde üç yüz yüzde dört yüz yaptığı dönemleri yaşayacağımızı düşünüyorum. Çünkü bu kadar düşüşün ardına bir tatlı boğa piyasası olması lazım diye düşünüyorum. Rally'de yaşayabilir miyiz? Bitcoin dominans bunun cevabını verecek. Bitcoin dominans bu seviyedeyken bunu yaşayamayız. Buranın yükseldiğini görmemiz lazım açık söylemek gerekirse. Hiç yoktan elli iki seviyelerine kadar ve elli iki seviyelerine kadar çıktığımız dünyada buradan da Bitcoin dominansın otuz dörte otuz beşe düştüğü dünyada arkadaşlar ciddi anlamda toplu kalkışmaları, altcoin'lerde yüzde sekiz yüz, yüzde yedi yüz karlar, daha da fazlasını görebiliriz. Coin'den coin'e tabii ki de bu değişkenlik gösterebilir. Bitcoin dominansımıza da baktığımız zaman dip seviyede oturuyor. Bir yükseliş eğilimi var. Eğer ki Bitcoin yükselirken Bitcoin dominansımızı yükseltip kırk sekiz elli seviyelerine gelirse ve bu süre zarfı içinde altcoin'leri ezerse bu durum olumlu olacaktır. Altcoin'ler için ilk etapta olumsuz olacaktır. Fakat sonrasında olumluya dönecektir. Kripto para toplam piyasa değerimize baktığımız zaman arkadaşlar şu an olarak bir destek alanında tutunmadığımızı görüyoruz. Bu destek alanımız bizim dokuz yüz on sekiz seviyelerinde, fakat psikolojik olarak bir trilyonlar bizi destek olarak tuttuğunu görebiliyoruz. Bu yüzden bizim kripto para toplam piyasa değerimizde bir on beş seviyesinde yukarısına gidip günlük kapattıktan sonra ciddi anlamda kripto para piyasasında sert yükselişler öngörebiliriz. Çünkü burası bizim önemli direnç noktamız gördüğünüz üzere. Şu anda da oradan red yedik ve geri çekildik. Burada da bir yükseliş trendi var. Buraya sert bir biçimde geçtiğimizi görebilirsiniz. Bitcoin'de bir patlama gelecek bence yakın zamanda. Çünkü bir daralım var. Açık söylemek gerekirse bu daralımdan sonra aşağı veyahut da yukarı doğru hareketler geliyor. Bazen arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Senaryoları anlatayım size. Şu an dört saatlikte bir daralım olduğunu görebiliyoruz. Bazen arkadaşlar alttan yukarı kalkıyor. Yani gelir arkadaşlar burada yirmi bin sekiz yüz yirmi bin yedi yüz seviyelerine şu iğnelerin de altına sarkar, patlatır, sonrasında yukarı doğru sert hareketler yapar. Ta bu sert hareketleri nereye kadar yapabilir? İlk etapta bence yirmi iki bin dört yüz kırk iki bin dolarlara kadar, sonrasında yirmi üç bin beş yüz otuz bir dolarlara kadar. Fakat hiç beklemediğiniz bir anda sert mumlar atacağımızı düşünüyorum. Aynı şekilde D X Y endeksine baktığımız zaman arkadaşlar günlük bantta bakacağız buna. Buranın da yukarı doğru kırdığını, bu yüz dokuz iki yüz kırk bir seviyesinde yukarı attığını ve yüz on seviyelerinden dönüşlerin geldiğini görebiliriz. Yani alta doğru arkadaşlar. Çünkü burayı kırdıktan sonra daha fazla yükselecekmiş gibi gelir. Fakat dolar D X Y endeksinin artmasını ben beklemiyorum daha fazla. Maksimum bence yüz on seviyeleri. Onu da geçenki videomuzda konuştuk. Hadi olsun yüz yirmi seviyeleri. Ama burada bize bir işaret fişeği var. Bu da nedir? D X Y endeksi bu kadar çok artarken Bitcoin buna hiç tepki vermedi. Fazla bir şey düşmedi. Her şey akışında ilerliyor. Bu yüzden D X Y endeksinde bu iğne kırılımı olursa yüz on seviyelerinden yüz dokuz nokta beş yüz seviyelerinden bir dönüşler beklerim. Açık söylemek gerekirse E, S and P beş yüze de baktığımız zaman arkadaşlar S and P beş yüzde benim geçenki söylediğim direnç alanına düştü. Bakın burada ben size videolar çekiyordum. Bu direnç geçilirse ikinci hedef burası diye milimetrik olarak çalıştığını görüyoruz. Ve D X Y endeksinde yükselmesiyle birlikte bu dirençin altına sarktı. Yani şu an olarak burası destek olarak kullanılması lazımdı ama kullanılmadı hiçbir şekilde. Bu yüzden hala daha direncimiz S and P beş yüzde dört bin yüz elli seviyesi. S and P beş yüz tekrar buraya düştüyse, Bitcoin de buraya düştüyse, D X Y endeksi yükseldiyse tekrardan kripto paralardan ve Amerikan piyasalarından bir yükseliş beklentimin olduğunu söyleyebilirim. Nasdaq'a da aynı şekilde baktığımız zaman bu kırmızı çizgimizdeki direncimizi hala daha yokluyor. Burası da on iki bin dokuz yüz otuz dokuz seviyesinden geçiyor. Buranın yukarı doğru kırılması arkadaşlar Nasdaq tarafında bize on üç bin iki yüz üç seviyelerini getirebilir. Burada da zaten bir boşluk olduğunu görebiliyoruz. Bu boşluk doldurulacağını düşünüyorum ve milimetrik olarak on üç bin iki yüz altı seviyelerine Nasdaq'ın gelebileceğini düşünüyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar X V S'ye. Her videoda altcoin yorumu yapıyoruz. Açık söylemek gerekirse X V S güzel duruyor. Haftalık bazda yirmi günlük hareketli ortalaması var. Bunun üstüne kapanış yapamıyor. altı buçuk dolarların üstüne haftalık kapanış yaptığını veyahut da bir anda geçildiğini göreceğiz bunun. iki üç hafta içinde grafik olumlaşacak diye düşünüyorum. Ve ciddi anlamda potansiyelli bir ürün arkadaşlar. Çıkarsa çok sert bir biçimde çıkar. Bunu zaten sizlere anlattım. Ne zaman çıkacağını bilemem. Fakat hangi seviyeye gidebileceğini biliriz. Bu yüzden X V S'de arkadaşlar dediğim gibi on bir dolarları, dokuz buçuk dolarları görebileceğimizi düşündüğümü belirtmek isterim sizlere. Flux'u biliyorsunuz yetmiş ve yetmiş bir sent aralığında aldık. bir sıfır dokuzdan sattık ve seksen sente kadar düştü. Satılması gereken yerde satarız. Alacağımız coin'i de alırız. Bir problem yok. Şu an olarak hem X V S hem de Fedcoin'deyiz. Fedcoin'den de güzel bir yükseliş beklentimin olduğunu söyleyebilirim sizlere. Yani durum bunlardan ibaret.
Chiliz videosu çektim sizleri bilgilendirmek için. Bunlar da yanlış anlaşılmış. Ben size bunu alın demiyorum arkadaşlar. Yükselen hiçbir şey alınmaz. Bunun şu anki alım noktası illa da gireceksen arkadaşlar tekrar destek noktasına geldiği zaman bu da yirmi bir yetmiş bir seviyesi, sonrasında ise on altı seksen yedi seviyesi. Bu noktalardan Chiliz'e tekrardan düzeltmesiyle birlikte girilebilir. Veyahut da on sekiz yirmi üç seviyesi, bu noktalar Chiliz'e tekrar giriş seviyesidir. Fakat eğer ki buraya retest atıp yükselirse, yani yirmi iki kırk bir seviyesine tekrardan bir yükseliş izleyebiliriz. Dediğim gibi otuz sentlere kadar, yirmi altı sentlere kadar, zaten yirmi altı sent hedefimiz gelmiş, otuz sentlere kadar bir yükseliş gelebilir. Bu iki nokta tutarsa bu iki noktada ne oluyor? yirmi iki kırk bir, yirmi bir yetmiş bir seviyesi tutulursa Chiliz'de altına yine atımları olabilir. Tekrardan bizi bir yükseliş bekleyebilir Chiliz'de, bilginiz olsun. Aynı şekilde Ethereum'a baktığımız zaman direncini geçmiş ve ikinci direncini denemeye gidiyor. Burası da bin yedi yüz otuz yedi dolarlar arkadaşlar. Bu bin yedi yüz otuz yedi dolarların üstüne günlük kapanış gelirse bin dokuz yüz yetmiş iki dolarların görülmesi beklenir arkadaşlar. Bu yüzden Ethereum tarafında da şu anlık durum olumlu. bin yedi yüz otuz yedi dolar direncini piyasaya göre denemeye gideceğini düşünüyorum. Ethereum'da güzel duruyor. Düzeltmesini yapmış. Alt banda vesaire değmiş. Çoğu coin zaten alt banda değdi. Yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Ben Kadir Kalaycı. Gelip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.